Beni bir gün önce birileri geldi uyardı. Dedi ki bu Acun Ilıcalı ile ilgili problem var. Sen bunu seviyorsun. Bunu uyar. Nedir dedi, konu ne? Dedi ki bu Dominik'te iki Dominik varmış. Bir tanesinde FETÖ'cülere pasaport veriyormuş. Çıkarttırıyormuş. Oturma izni yapıyormuş. Çağırdım kendisini, eşiyle beraber geldi. Dedim ki bak böyle böyle bir şey var. Böyle söylüyorlar. Böyle bir şey yapıyorsan yapma bak sonra kötü olacak senin için dedim. Ya ben yapmıyorum etmiyorum dedi ama var bir şeyler. Var çünkü birilerine var. Onu da öğrendim sonradan. Onun için fazla konuşmasın. Adnan Hoca konusuna girersem çıkamaz öyle. Öyle ben bir sene gittim kaldım orada. Ya Adnan Hoca konusunda onun için oturdum. Polis fezlekesini okudum. Polis fezlekesi üç bin beş yüz sayfa. Eskilerin hepsi yüzde toplamdaki oradaki e, suçlanan insanların yüzde yirmisi diyor ki bizi Adnan Hoca'yla şey tanıştırdı. Acun tanıştırdı. Yüzde yirmisi söylüyor. İddianamede dört yerde adı geçiyor. Ondan sonra diyor ben gittim Adnan Hoca'nın gençtim on sekiz yaşında bir sene kaldım. Dokuz sene kaldı. Ne anlatıyorsun ya? Hadi söylesinler, cevap versinler. İstiyorlarsa onlara belgelerini koyayım önlerine. Başka konu da var. Bu uçaklar, uçaklar çok geliyor gidiyor. Bu uçaklar konuşmayayım. Bak beni konuşturmasın. Sonra bir daha çıkamaz sokağa. Haydi güle güle Acun Bey. Tamam.